Evet arkadaşlar, bugün hava gayet güzel, 10 numara. Şimdi daha önce biz ön paneldeki orta kısmı sökmüştük hatırlarsanız, astar attık. Şimdi de siyah boya bir kat atacağım. Ondan sonra da 2 ve 3. katı atmak zorunda kalacağız. Çünkü tek katta kurtarmayacak. Şimdi hemen ben kamerayı çevireyim ve boya işlemine başlayalım. Arkadaşlar gördüğümüz gibi ön kısmın panjur, yani panjur diyorum, ön paneldeki orta kısım gayet güzel oldu. Şimdi bunun üzerine de siyah boyamızı atacağız. Hep beraber atalım şimdi. Boyayı atarken her zaman yaklaşık bir 30 santim 20 santim uzaklıkta atın ve boyayı sürekli çalkalayın arkadaşlar. Bu birinci katı attık arkadaşlar.
Şimdi sıra arkadaşlar cila atmada. Ben hemen kamerayı döndüreyim ve parçaların siyah olarak boyadığımızda nasıl oldu kuruduktan sonra bir görelim hep beraber. Gayet güzel oldu. Dikkat ederseniz pütürlük yok.
Mat siyah almıştık. Süper oldu bence. Düğmeler birkaç tane daha, yani iki tane daha galiba ekstra boyamam gerekecek. Ama geri kalan hepsi 10 numara gözüküyor. Şimdi gelelim cila atmaya. Şöyle göstereyim. Evet. Arkadaşlar şimdi bir yandan hem cila atacağım hem de kamerayı çekiyorum. Aslında kafamda birkaç plan daha var. Bakalım yapabilirsek parçaları bekliyorum. Parçalar gelirse şu kısımlardan birine USB şarj cihazı takacağım ve bir tane de düğme takacağım. Çünkü sürpriz olsun, bir ışık döşeyeceğim. Bakalım nasıl olduğunu da hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi biz bu havalandırma kısmını çıkarmıştık ve tabii ki kırarak çıkarttık. Boyadığımız ön kısımdaki parçaya yapıştıracağız. Şimdi güzelce ben sağlam bir yapıştırıcı kullanıyorum. Şu iç taraflara da sürdüm arkadaşlar. Şimdi sıra güzelce oturtturalım.
Bu kısım kuruduktan sonra montaja başlayacağız. Ama montaja başlamadan önce tabii ki şurada USB dörtlü rezistans düğmesi var. Ve USB şarj cihazı için şuraya ekstra bir düğme koyacağım. Bu arada şu altlarda bir yerlerde beğenin ve abone olun diye yukarıya doğru bir şeyler çıkıyor. Görüyorsunuz her zaman. Yani lütfen abone olmayı ve yorum, beğeni, like yapmayı unutmayın. Şimdi USB şarj kiti için daha önce videoda seyretmiştiniz. Burayı tamamladık. Sadece bir düğme bekliyorum. O düğme geldiğinde de rezistans düğmesini buraya alacağım. Ve buraya da şarj kitin düğmesini hemen yanına yerleştireceğim. Bir de arabanın içinde bunu yerleştirirken şu kısımdan neon ışık döşemek istiyorum kapılara doğru. Onun için de ekstra bir düğme koyacağım. O düğmeyi de büyük bir ihtimalle onlar, yani düğmelerimiz gelsin. Şuraya da neon ışığın düğmesini koyacağım. Bu işlemi gerçekleştirdik. Tamamen bitirdik. Gayet güzel ve temiz oldu.